Revizyon burun ameliyatlarında hastaların en sık merak ettiği konular kulaktan kıkırdak alındığında kulağımın şekli bozulur mu? Ya da kaburgamdan e, kıkırdak alındığında bu e, orada iz kalır mı, gözükür mü, kötü gözükür mü şeklinde. Genelde biz bunu özellikle erkeklerde ve bayanlarda olarak ikiye ayırıyoruz. Bayanlarda kaburga kıkırdağı alacağımız zaman memenin altından yaklaşık iki üç santimlik bir insizyon yapıyoruz. Ve bu mayoyla ya da sütyenle gözükmeyecek şekilde ayarlıyoruz o insizyonu ki hasta denize falan rahatlıkla gidebilsin, iz gözükmesin diye. Gizliyoruz yani memenin alt kısmına. Kulaktan ise kulağın kıvrımlarını bozmayacak şekilde, yani kulağınızda böyle bir eksilme falan olmuyor. Özellikle böyle düz bir alan olan kavum konkadan alıyoruz ve burada herhangi bir iz kalmıyor. Kulağın şekli aynı kıvrımları falan kalıyor. Oradan aldığımız kıkırdakları da burnu onarmak için kullanıyoruz. Burada mesela alar button graft yapabiliyoruz. Spreader graft yapabiliyoruz. Kaburgadan aldığımız kıkırdaklarla. Taşıyıcı bir kıkırdak istiyorsak kaburgadan, ama böyle yanlarda yumuşak kıkırdaklar istiyorsak da kulaktan tercih ediyoruz. Hastaya da herhangi bir sekel kalmıyor.